Herkese merhabalar. Geçtiğimiz aylarda kendini geliştir yalanına neden inanmamalısınız diye bir video çekmiştim hatırlarsanız. Ben bunu bir seri haline dönüştürmek istiyorum ve bize söylenen yalanlardan bahsetmek istiyorum. Bu yalanlar hakkında konuşmak istiyorum. Bugünkü yalanımız inanırsan her şeye başarırsın. <laughs> Yani bunun doğru olmadığını çoğumuz tabii ki biliyoruz ama bununla ilgili, ya bu, bu konunun nereden çıktığıyla ilgili bahsedeyim. Bir video gördüm. Bir kadın eş yıllar önce bir arsa almış ve diyor ki işte biz bu arsada ev yaptıralım dedik. Biz bunun olacağına inandık ve oldu. Şöyle oldu, böyle oldu anlatıyor. Yani <laughs> siz buna gerçekten inanıyor musunuz? Ve yani altında gördüğüm yorumlardan dolayı bunu söylüyorum. Yani buna gerçekten inanmışlar. İşte siz inanmışsanız olmuş, ben de inanıyorum, bana da olacak falan. <laughs> Yani arkadaşlar buna... Yani bu konuda tabii ki düşüncelerim şöyle. Bence bu yüzde doksan tabii ki de yalan. Ama yüzde on bir doğruluk payı var ve neden doğru olduğunu da bence bahsedeceğim. Ve e, burada anlatacağım her şey benim kendi fikrim. Yani kimseyi zor durumda bırakmak için falan anlatmıyorum. Kendince öyle oluyor olabilir. Yani öyle olmuş olabilir o kadın için. Ama ben gerçek hayattaki normal insanlar için öyle olacağına inanmadığım için bu videoyu yapıyorum. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ekonominin kötü olduğu durumlarda insanlar gerçekten inanacak bir şey arıyor. Çünkü o, o da olmazsa gerçekten işte kötü besleniyoruz. Hayat şartlarımız kötü. Belki sağlık, sağlık yardımını bile karşılayamayan insanlar var. Ve gerçekten bu durumda inanacak bir şey aramak çok normal. Yani bundan daha normal bir şey olamaz. Bu nedenle zaten insanlar dine yöneliyor, dinine daha çok sarılıyor diye düşünüyorum. Bence kesinlikle. Ee, bu da birazcık şey doğuruyor. Bundan yararlanmak isteyen insanlar için bir fırsat doğuruyor. Bunu şu şekilde özetleyebilirim. Son zamanlarda görmüşsünüzdür. İşte enerji alanı ölçen bir kadın var. İşte <laughs> bir gif koymuş mesela, adam dönüyor falan. <laughs> Diyor ki senin enerji alanın çok iyi. <laughs> Ve kadın buna para ödüyor. Yani <laughs> inanılmaz gerçekten. Ee, son zamanlarda işte falcıların bu kadar revaçta olması, herkesin bir anda falcıya gitmeye başlaması, herkesin videoların altına, postların altına yedi yüz yetmiş yedi inşallah bana da olur bilmem ne falan yazmaları. Bunu gösteriyor bence en azından. Çünkü ben bunun son zamanlarda çok fazla arttığını gözlemliyorum. En azından yani benim gördüğüm ve benim etrafımda olanlar öyle. Ee, ama şunu da söylemem gerekiyor ki hiçbirine inanmıyorum. Hiçbirine inanmıyorum. Ki zaten yani bir mühendise bunu inandırabilmeniz için bilimsel bir altyapı sunmanız gerekiyor. Ee, bunu da <laughs> saçma sapan bir gif göstererek sunamazsınız. Ee, dediğim gibi bu konu çok aslında hassas bir konu ve bu konuda nasıl konuşacağımı tam bilmiyorum. Ee, ama demek istediğim şu ki inanırsanız her şeyi başarır mısınız? Çok büyük bir soru işareti. Bunun olabilme ihtimali de bence şu şekilde.
Ba- bir şey olsun istiyorsunuz. Örnek verelim. Bu ev konusu. Ev yapmak istiyorsunuz. Bunun olabilmesi için gerekli ve yeterli bir şart olması gerekiyor. Para arkadaşlar. Bunu en azından ya borca mı gireceksin, bir şeye mi gireceksin? Bunun olabilmesi için çok iyi bir para kazanmanız gerekiyor. Yani asgari ücret kazanarak ben inandım ve ev oldu diyemezsiniz. Ya, ya da hayatınız boyunca faizli bir borç ödemek zorunda kalırsınız. Yani öyle söyleyebilirim. Ee, demem o ki bu gerekli ve yeterli şart sağlandıktan sonra şu devreye giriyor. Fedakarlıklar. Şimdi kendinize bir hedef koymak bu yüzden çok önemli hayatta. Herkes de zaten bundan bahseder. Bir hedefin yoksa ne yapacağını bilemezsin bilmem ne. Böyle saçma sapan deyişler de var ama bir hedef koymanın önemli olduğunu ben de düşünüyorum. Nedeni de şu. Hedef koyduğunuz zaman, o da ona odaklandığınız zaman yaptığınız her şeyde o aklınızda olduğu için düşünüyorsunuz gerçekten. Ve yani e, şimdi şey gibi konuşmak istemiyorum ama ya ona odaklandığınız zaman şey düşünüyorsunuz. Mesela ufak bir harcama yapacaksınız. Diyorsunuz ki ben bunu yapmayayım. Çünkü hani şuna ayırıyorum, şuna biriktiriyorum. Bunun gibi. Yani ev konusu çok büyük bir şey. Daha küçük, hepimizin, normal insanların <laughs> e, anlayacağı şeyden, bir şeyden bahsedeyim. Atıyorum işte dünyayı gezmeyi çok istiyorum diyorsunuz. İşte yurt dışına çıkmayı çok istiyorum diyorsunuz. Bunun için ne yaparsınız? Öncelikle para biriktirmeniz gerekiyor tabii ki. İşte vize gerekiyorsa vize almak gerekiyor. Kalacak yer, uçak bileti. Bu tür şeyler hep para. Yani bedavaya gidebilmeniz için ya öğrenci olup Erasmus'a vesaire gitmeniz gerekiyor. Ya da ya dası yok yani <laughs> o kadar. Ee, bunun için şöyle düşünebilirsiniz. Tamam, e, kendinizi geçindirebilecek kadar bir para kazanıyor olmanız gerekiyor zaten. Kendinizi geçindirecek kadar parayı kazanıyorsunuz ve sonra şey diyorsunuz. İşte bu ay şuna az harcayayım. Fedakarlık. Yani işte şuna almayayım. Almasam da olur. Zaten şuraya gideceğim. Ya da mesela geliyor, e, kalacak yer arıyorsunuz gideceğiniz yer için. Uçak biletinizi de indirimden almışsınız. Çok iyi. Kalacak yer için de diyorsunuz ki ya işte otel olmasa da olur beş yıldızlı. E, iyi bir Airbnb olsun, bir ev olsun en azından. O da yeter. Anlatabiliyor muyum? Bakın bunlar hep fedakarlık ama bunun sonucunda ne olmuş oluyor? Gidip gerçekten güzel anılar elde etmiş oluyorsunuz. Gittim oraya, onu da gördüm, bunu da yaptım diyebiliyorsunuz. Ve sonradan dönüp baktığınız zaman kaldığınız yer, oraya nasıl ulaştığınız hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Gittiniz ve gördünüz. Önemli olan bu. İşte güzel yemekler yediniz ya da bilmiyorum yani çok iyi insanlarla tanıştınız. Önemli olan bu. Yani bir şeyi inanma konusu işte burada etkili oluyor. İnanmak derken o da gerçekten yapabileceğine inanmak değil yani.
Ya o parayı <laughs> gerçekten tutabileceğine inanmak. Çünkü yani şu an biliyorsunuz parayı tutmak çok büyük bir dert. Yani adım attığınız an gidiyor yani. Yüzer biner gidiyor yani. Nereye gittiğini de anlamıyorsunuz. Ay sonunda bir bakıyorsunuz ana. İşte o yüzden yani bunun tamamen bir yalan olduğuna inanıyorum. Ve bu konuda bir kamu spotu olarak sizi de yani uyarmak istiyorum bir arkadaşınız olarak, bir insan olarak en azından bu tür şeylere para harcayacağınıza ya gidin güzel bir yemek yiyin, en azından e, sağlığınıza bir yararı olur demek istiyorum. Ve bu konuda söyleyeceklerimi söyledim. Herhalde eksik bir şey kalmadı. Bir sonraki yalan <laughs> videomuzda görüşmek üzere. Konuşmamı istediğiniz bir yalan varsa da onu da aşağı bırakın. Onu da düşünmek isterim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.